Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Abbas Keskin iftar devam et.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Salih abi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin derden. Fakat gönüllerin sende bizi yüksek huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi şu iftar vaktinde senin huzurunda Ya Rabbi hazır bulunuyoruz. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı, başta kainatın efendisi ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hatemul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Hüda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu Kur'an'a, bu dine, bu İslam'a hizmet eden muhacirin, ensarın, sahabilerin, tabiinlerin, tebe-i tabiinlerin, içtihat imamlarımızın, mürşid-i kamillerin, saadat kiramın, seyitlerin, şühedaların, fukahaların, muhaddisin ve ahiret hayatına göç eden bir cümle hocalarımızın, bir cümle ehli iman ve ehli İslam'a da rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu güzide eserleri bizlere elden ele, dilden dile Ya Rabbi emanet olarak bıraktık. Ahiret hayatına göç eden kardeşlerimizin de, büyüklerimizin de ruhlarını ayrıca hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasreten bu iftar yemeğini veren Abbas kardeşimizin ailesinin ve şu anda el açmış amin diyen şu cemaatimizin ve bizlerin çalışmalarımızı meşgul, amellerimizi makbul, din ve dünyalarımızı mamur, ticaretlerimizi ise lentebur eyle ya Rabbi. Ahiret hayatına göç eden ebeveynlerimizden, annelerimizin, babalarımızın ve eba ecdatlarımızın ruhlarını şad eyle. Günahlarını affeyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, mezarlarını da okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuruyla aydınlık eyle ya Rabbi. Geride kalan ebeveynlerimizin sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ya Rabbi bu dünya hayatını yaşamalarını, imanlı olarak göç etmelerini nasip eyle.
Rabbim dünyanın muhtelif yerlerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikleri için katledilen din kardeşlerimizin de ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi Müslümanlara birlik ve beraberlik nasip-i müyesser eyle. Tutulan oruçların şefaatine bizleri nail eyle. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine bizleri nail eyle. Kur'an'ın şikayetinden bizleri emin eyle. Evlatlarımızı salih eyle, ailelerimizi muti eyle. Ya Rabbi bizlere dünya hayatında ve ahiret hayatında iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Son nefesimizde ol kelime-i mübareke buyurun aşk ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bu hayatı imanlı olarak tamamlayanlardan eyle. Günahlarımızın affı için, dualarımızın kabulü için, hasta kardeşlerimizin şifa bulmaları için, dertli kardeşlerimizin deva bulmaları için ve haseten buraya toplanan kardeşlerimizin birliğimizin, beraberliğimizin sağlanması için Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala. Amersfoort için iftar vakti. Amersfoort çevresi için iftar vakti. Aziz Allah.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.